Pardus Portföy'ün birinci hisse senedi fonu BIH fonu varmış.
Evet, bu fon var ama <laughs> var mı yok mu çok da belli değil. Neden diye soracaksınız. Bu fon aslında performans olarak çok iyi fonlardan bir tanesi. Getiri olarak her zaman şeyin üzerinde getiri yaratmış gözüküyor. Pardus Portföy'ün birinci hisse senedi fonu BIH. Ama şöyle bir durum var. Bu fona giriş yapılmıyor. Yani bu fonun yatırımcı sayısı veya girişi, para girişi şu an için çok mümkün değil. Biraz böyle şeye çıkmış, yani vitrinde olan bir fon ve iyi getiriler sağlayan bir fon gibi değerlendirebiliriz. Ama tabii bu fonu almak isteyen şu an alamıyor. Onu da eklemekte fayda var. Bence dediğim gibi yani bu fonu o şekilde kısıtlı tutarak ve iyi getiriler yaratarak birazcık daha portföy yönetim şirketinin bilinirliğini de arttıran bir fon olduğunu ben düşünüyorum. Ama yatırımcı istese de şu an için giriş yapamıyor diye onu da ekleyebilirim. Onu da özellikle söyleyelim. Şey üzerinden bakalım, hatta hangi hisselere yatırım yaptığını görebiliyor muyuz diye. Info Yatırım'ın uygulaması üzerinden bunu görmek mümkün. Eğer güncellendiyse. Ama şu an güncellenmemiş gözüküyor. Yani o hisselere, hangi hisselere yatırım yaptığına da bakmakta fayda var. Burada gerçekten o kadar fark yaratabilecek bir hisse var mı yok mu onu da değerlendirmesi lazım yatırımcıların. Ama aktif yönetilen, kendi içerisinde başarılı olan bir fon diye söyleyebilirim. Şöyle bir baktığımızda genelde işte A1 Kapital, Güler Yatırım Holding, KLRHO diye bir hisse ki ben bilmiyorum açıkçası. Emlak Gayrimenkul, Bimaş, Garanti, Akbank gibi hisseleri barındırıyor. Öyle söyleyeyim.